Al beni zaman. Zaman tükeniyor mu? Al beni zaman. Al beni zaman. Kötülere bulaşmadan al beni de zaman. Al beni zaman. Güven kalmamış nacizane insanlar. Denizde balıklar, kıyılarda kızgın dalgalar. Gamlara merhem oldu dağlar ağaçlar. Melekler bulutlar gibi gökyüzünde ağlar. Bırak acılar yalnız kalsın, tut elimden. Şubatın soğuğu gibi esen yelkenimden. Acımın içinde saklı kaldı can yerinden. Yaraladı beni derinlere giderken. Zalim faydalanır masumdan aralıksız her şeyi. Zor yanımda durmak kalmadı kimse ağlatır gideni. Değer kaybı bulandan sorulmaz kaybolmuş deli. Rüzgarın savurduğu yelden bir şey kalmaz geri. İnsan olan mutluluğu gülüşünde arar. Huzur ve güven yoksa neye yarar? Emin ellerde olmak gibi buhran da katar. Sevmezse yüreği ve de kalbi yorar. Hakkım olandan başkasına aldanmam. Kula kul olmadık tek bildiğim doğruluk. Güvenmedik insanlardan soğuduk. Heves etmedik denizde boğulduk. Al beni zaman. Bir adım kalmadı geriye, unutmam çektim sineye. Cizre'de son buldu umutlar, gelir mi Gümüşhane'ye? Doğruluk ekseni kaymış Batman'da dahiyane. Bolu'dan geçti yaz güneşi zoruma gitmesine. Al beni zaman. Zalim faydalanır masumdan aralıksız her şeyi. Zor yanımda durmak kalmadı kimse ağlatır gideni. Değer kaybı bulandan sorulmaz kaybolmuş deli. Rüzgarın savurduğu yelden bir şey kalmaz geri.
Güven kalmamış nacizane insanlar. Denizde balıklar, kıyılarda kızgın dalgalar. Gamlara merhem oldu dağlar ağaçlar. Melekler bulutlar gibi gökyüzünde ağlar. Bırak acılar yalnız kalsın, tut elimden. Şubatın soğuğu gibi esen yelkenimden. Acımın içinde saklı kaldı can yerinden. Yaraladı beni derinlere giderken. Bir adım kalmadı geriye, unutmam çektim sineye. Cizre'de son buldu umutlar, gelir mi Gümüşhane'ye? Doğruluk ekseni kaymış Batman'da dahiyane. Bolu'dan geçti yaz güneşi zoruma gitmesine.
Kötülere bulaşmadan al beni de zaman.
Kediler aç kaldığında felaketi bekler. Kediler aç kaldığında felaketi bekler. Abone olmayı unutmayın.